Arkadaşlar, iyi çalışmalar. Dersimize devam ediyoruz. Çift yönlü dairesel bağlı listede ekleme ve silme işlemlerini gerçekleştiren metotlar oluşturmuştuk. Bir de bu videomuzda, bu dersimizde düğümleri sayan ve dataları toplayan iki adet metot oluşturarak bu konuyu da bitirelim arkadaşlar. O yüzden main'in üzerine geliyorum. Bir void düğüm ya da adet diyelim arkadaşlar. Düğümün adeti. Listede kaç düğüm var onu bulalım. If diyorum. Head eşit, eşit null'sa liste boştur ve düğüm de yoktur zaten. Onu kullanıcıya bildirelim arkadaşlar. Cout liste boş diyelim. Else kısmında siyah, önce bir değişken oluşturalım arkadaşlar. String node temp diyorum ve head'den başlatıyorum. Şurada bir değişkenimizi int adet ismiyle bir değişken oluşturacağım ve 0 değerini vereceğim. Burada değişken oluşturduk. While'la değişken tüm düğümler üzerinde dolaşıyorduk. Temp'in next'i eşit olmadığı sürece head'e, yani en baştaki düğümü gösteren düğüm son düğümdü. O düğümü bulana kadar temp ilerlesin. Temp eşittir temp'in next'i diyelim. Tabi bu arada adeti de her döngüde bir artıralım. En son düğümü gösterdiği zaman while'e girmeyeceği için adeti bir adet de while'dan sonra artırıyorum ve kullanıcıya bilgi veriyorum. Listedeki toplam düğüm adeti diyelim ve adeti burada kullanıcıya yazdıralım. Adet tamam arkadaşlar. Bir de listedeki düğümlerin değerlerini toplayalım. Dataların toplamı. Onu da şurada yeni bir metodu kopyaladım arkadaşlar. Buraya da toplam diyeceğim arkadaşlar. Toplam. Adet değil de topla eşittir 0 olsun. Liste boş desin. Eğer hiç head oluşturulmadıysa liste boştur zaten. Burada aynı şekilde gene döneceğiz. İterasyonumuz düğümleri üzerinde dönecek. Toplam artı eşittir temp'in datasını toplayacağız arkadaşlar. En son şurada son düğümün değerinde toplam artı eşittir temp'in datası diyerek toplayacağız. Listedeki düğümlerin datalarının toplamı diyelim. Burada da toplamı yazalım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şu an tamam gibi bu kısımda. Toplam ve adeti case'e ekleyelim arkadaşlar. Yazdırın üstüne ekleyeceğim. Cout düğüm adeti diyelim.
Bir de cout verilerin toplamı diyelim. Endline, bunu şurada 7 diyeceğim buna. Şuna da 8 diyeceğim. Şu 7'yi de 9 yapalım. Şuraya inelim arkadaşlar. Önce şu 7'yi 9 yapıyoruz. Daha sonra case 7 ne yapıyordu? Adeti getiriyordu ve break'le çıkıyordu. Case 8'imizde data toplam mıydı arkadaşlar? Bir hemen bakalım. Toplammış, sadece toplam. Toplamı çağırıp break'le case 8'den de çıkıyoruz arkadaşlar. Burası da tamam. Biz bu uygulamamızda adet ve toplamı bulan bir değer ve metod oluşturduk. F11 ile çalıştırıyorum. Şurada toplam değil de toplaydı. Ya da şunu toplam yapalım arkadaşlar. Toplam ya da topla diyelim çünkü metotla aynı isim olacak. O da hata sebep olabilir. Şunları indirdim. Şu m'leri tamam, F11 ile tekrar çalıştırıyorum. Baş ekle. Önce düğüm adetini bulalım. 7'ye bastım, enterladım. Liste boş dedi. Doğal olarak düğüm adeti de yok dedi. Verilerin toplamı 8'di. Enter'a bastım. Liste boş dedi gördüğünüz gibi. Şimdi birkaç veri ekleyeceğim. 10, 20, 30, 40 ve 50. Şimdi önce bir listeleyelim 9 ile. 10, 20, 30, 40, 50. 5 adet düğümümüz var arkadaşlar. 7 ile düğüm adetini bulalım. Enter'ladım. Listedeki toplam düğüm adeti 5 dedi. 5 adet düğümümüz var. Bir de verileri toplayalım. 10, 20, 30, 40, 50'nin toplamı kaç ediyor? Onu biz değil de program toplasın arkadaşlar. Verilerin toplamı için 8'e basıyoruz. Enter'ladık. Listedeki düğümlerin dataların toplamı da 150'ymiş arkadaşlar. Sıfırla çıkış yapalım ve programdan çıkalım. Arkadaşlar bir süreye bakayım. 5 dakika. Arkadaşlar bu uygulamamızda biraz kapsamlı oldu ama çift yönlü dairesel bağlı listeyi de bitirdik. Yani konu anlatımını bitirdik. Çift yönlü dairesel bağlı liste ile birlikte şöyle yazalım. Bağlı listeyi arkadaşlar 4'e ayırmıştık. Birincisi neydi? Tek yönlü doğrusal bağlı listeydi. İkincisi tek yönlü dairesel bağlı listeydi. Üçüncüsü arkadaşlar çift yönlü doğrusal bağlı listeydi ve sonuncusu bugün tamamladığımız dördüncüsü çift yönlü dairesel bağlı listeyi de bugün bitirdik. Yani konu anlatımını bitirdik. Bu projenin yani çift yönlü doğrusal bağlı listenin kodlarının tamamı şöyle yavaş yavaş indireyim. Tamamı bu şekilde.
Ekleme, silme, verileri toplama, düğüm adetini bulma gibi metotlar gerçekleştirerek bu konuyu anladığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Amacımız ne kadar çok metot yaparsak, yazarsak, kod yazarsak konuyu daha iyi anlamaktı. Bizim yaptığımız işte buydu arkadaşlar ve sonucunda ona ulaştığını düşünüyorum. Bu dersten sonra bir uygulama gerçekleştireceğim arkadaşlar. Zaten bağlı listede her konudan sonra bir uygulama gerçekleştirdik ki konuyu daha iyi anlayalım. Ayrıca bir gerçekçi uygulama oluşturduğumuz zaman bağlı listenin ne anlama geldiğini, ne işe yaradığını daha iyi anlıyoruz. O yüzden bu dersi burada bitireceğim. Bir sonraki dersimizde bir uygulama yapıp bu bağlı liste konusunu tamamlamış olacağız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda, projemizde görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar diliyorum.